Evet, Ne7 kanalına hoş geldiniz. Ben Odi. Şimdi dediğim gibi hep böyle pratik tarifler sunuyoruz ama bu pratik tarifler hep hamur işi mi olacak? Hayır, sağlıklı şeyleri de pratik bir şekilde yapabiliriz. Toplantıma bir yarım saat var. Ben yarım saat içinde sizin için çok güzel bir pırasa yapacağım. Gerçekten inanamayacaksınız. Aşırı pratik. 10 dakikada hazırlıyorsunuz. 30 dakikada hafif ateşte pişireceksiniz. Ondan sonra da toplantımız bitince, ben sıcak sevmiyorum ama siz sıcak seviyorsanız zeytinyağlı yiyebilirsiniz. Ben akşam için yapacağım. Hadi başlayalım o zaman, bakalım olacak mı? Basit malzemelerimiz çok basit. Getir'den söyledim, pırasamı söyledim, havucumu söyledim. Yani çok basit yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şöyle pırasamız gördüğünüz üzere yıkadık, hepsini yıkadık. Şunlardan ben 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet ayırmışım. Bunları şimdi doğrayacağım. Sonra üstüne havuç söyleyelim, havuç. Biliyorsunuz ben tiyatroya, konservatuvara katıldım. Giremememin tek sebebi olarak bana diksiyonumu gösterdiler. Çünkü E harfini açık söylüyormuşum. Elma gibilerine, gibilerine, gibilerine. Burada da havcu dedim. Demek ki adamlar haklıymış. Buradan da Haldun Dormen'e, Yıldız Kenter'i anıyoruz. Şimdi bunları kestikçe böyle keserek keserek tenceremize direkt yerleştireceğiz hiçbir şey yapmadan arkadaşlar. Ben size tabii ki amatör olduğum için ben bunu baştan söyledim. Ben profesyonel bir aşçı değilim. Benim haddime değil. Amatörüm. Bu koronayla beraber ben de yemek yapmayı öğreniyorum. Ben yaptıkça siz de inşallah yapacaksınız. Ben yaparsam zaten herkes yapar. Öyle düşünün. Çünkü ben bayağı el bebek gül bebek büyütüldüm. Yani böyle su istesem annemler, babaannemler tınısı hemen önüme getirdi. Öyle büyüdüm. Şimdi yemek yapmayı öğreniyoruz. Malzemeleri saymayı unuttum. Malzemeleri sayayım. Dediğim gibi pırasamız vardı. Şunlardan bir 6-7 adet keseceksiniz. 2 tane havucum var. Havuç, havuç. Onları da keseceğiz. Bir tane limonum var. Onu sıktım. Hazır. Yarım bardak zeytinyağım var. Bir bardak suyum var. Bir kesme şeker atacağım içine. Bir de bir tatlı kaşığı tuz atacağım ve bitecek bu iş arkadaşlar. Pırasamı doğramaya devam ediyorum.
Sizler ne yaparsınız? Yorumlarınızla anlatın. Hangi yemeği çekiyor canınız? Onu da deneyelim. Yapabilirsek yaparız. Yapamazsak yanık halini de göstereceğim size. Söz veriyorum. Yapamadığım yemekleri de koyacağım. Hepsi dediğim gibi profesyonel değil. Profesyonel olsam hepsini yapacağız. Biz neyiz? Ben de sizin gibi ofiste çalışan bir adamım. Ama benim için öğle yemeği önemli. Öğle yemeği önemli. Şimdi havucumuzu kesmeye başlayacağız. Aynı şekilde pırasayı doğradığımız gibi onları da istiyorsanız verev, istiyorsanız dik bir şekilde kesebilirsiniz. Bu iki havucumuzu da kestikten sonra onları da tenceremize atacağız. Ya asıl bu dönemde çileli olan şey nedir biliyor musunuz? Yemek yapmak değil arkadaşlar. Yemek yapmak kolay. Bir yanılırsınız, iki yanılırsınız, birisini yakarsınız falan öğrenirsiniz de bu dönemde bu gelen şeyleri yıkamak, dezenfekte etmek inanılmaz bir zaman alıyor. Biraz önce yaptık. İnanır mısınız? Bir paket bir şey söyledik, ayıptır söylemesi. Bir saat temizledik üstlerini. Gerçekten aşırı zorlayıcı. Hazır bunu yaptık şimdi değil mi? Evet, bir tatlı kaşığı tuzumuzu üstünde gezdiriyoruz. Kesme şekerimizi içine atıyoruz, ilave ediyoruz. Üstüne gördüğünüz limonumuzu efendim. Hafif ekşi olacak. Pırasa dediğin ekşi olacak. Şöyle gezdireceğiz bir. Çok güzel. Şimdi üstüne bir de suyumuzu ekleyeceğiz. Suda bir bardak suyumuz var, unutmayın. Şöyle onu da ekledik. Son olarak da zeytinyağı. Zeytinyağını da üstüne dökeceğiz ve işlem tamam. Oh. Sağlık, sağlık. Bak hamur işi değil ha. 5 dakikada sağlıklı yemek. Mis gibi zeytinyağlı pırasamız olacak. Şu kadar kısıklıkta arkadaşlar. Bu çok önemli, yoksa pırasanız yanabilir. Çok kısık, çok kısık ateşte yarım saat, 30 dakika. Ben şimdi toplantı edeceğim, pırasamı koyacağım. Herhalde 20 dakika sürer diye düşünüyorum. Çok büyük bir toplantımız değil. O bittikten sonra bir ara bakarım. Eğer suyu azalırsa su ilave edin. Çünkü pırasanızın dibi tutar, yanar. Aman Allah korusun. Onun için kısık ateşi unutmuyoruz.
Kimileri şey diyebilir. Vay efendim pırasa böyle yapılmaz, içine pirinç de atılır. Niye pirinç atmadın bilmem. Ben sevmiyorum. Sevmediğim şeyi de atmıyorum. Siz atabilirsiniz. Bunun için de istiyorsanız bir kase böyle pirinci ıslatın. Ondan sonra bunları eklerken ben nasıl işte tuzunu, şekerini eklediysem siz o sırada bir tutam böyle pirinci de atabilirsiniz içine. Ben tercih etmiyorum. Şimdi yarım saat toplantıya gidiyorum. Ondan sonra görüşmek üzere. Evet, benim toplantılarım bitti. Yarım saatte tam doldu şu an ve açacağız bakalım nasıl olmuş pırasamız. Uf. Keşke şurada olsanız da kokusunu alsanız diyorum. Muhteşem. Evet, dediğim gibi çok güzel oldu. Ekşiliği tam yerinde, tam tadında, şahane oldu. Ben dediğim gibi biraz soğuk yemeyi seviyorum zeytinyağları. Onun için şimdi bir kaba koydum ve soğutmaya bıraktım. Siz istiyorsanız sıcak yiyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere. Evet. Demek ki YouTuber'lar böyle maymun oluyormuş. Ben onu anladım.